beş yıl sonraki başkalarına gitsin bunlar.
Severdin eskiden
Kutunun içindekileri şey yapabilirim. Ya saklarım ya da bir buluşmamda içindeki tüm kuru çiçekleri tek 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 veririm herkese.
sen beni duyardın eskiden,
Şarkılar anlamlı geliyorsa demek ki farklı şeyler. Ya bir gün bende biter de.
şimdi sağır bir kan yan bir aşk deniz gibi tam üstümde.
Evlenirsen ne, nerede evlenirsin? Kır düğünü istiyorum.
Ben tek sağ kalan, solumda var şarap
Belki de kimse bu kadar güzel şarkılar söyleyemeyecek. Ya da bu kadar hissettirerek şarkılar söyleyemeyecek.
sesini duymaya.
Hayatında başarılar.